Havacılığa yapılan yatırımlar sayesinde Türkiye dünyanın en geniş uçuş ağına sahip ülkeler arasına girmeyi başardı. Türkiye havacılıkta büyük bir ivme kazandı. 2024 yılında hava sahasında toplam 2 milyon 290 bin uçuş gerçekleşti. Ülke semalarında her 14 saniyede bir uçak geçti. Yolcu sayısı ise 230 milyonun üzerine çıktı. Devlet Hava Meydanları İşletmesi verilerine göre Türkiye'nin havacılık anlaşması yaptığı ülke sayısı 175'e yükseldi. 2002'de 50 ülkede 60 noktaya uçuş yapılırken bugün bu sayı 132 ülkede 349 noktaya ulaştı. İç hat uçak trafiği 902 bin, dış hat uçak trafiği ise 866 bin olarak kaydedildi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Türkiye havacılık sektöründe küresel bir merkez haline geldi. Yatırımlarımıza devam edeceğiz. Son 22 yılda hayata geçirilen projelerle hava yolu halkın yolu oldu. 4 saatlik uçuş mesafesiyle 1,5 milyar insanın yaşadığı 67 ülkeye ulaşabiliyoruz ifadelerini kullandı.